Action olmuyor.
Hayır canım. Niye şimdi atletini giymiyorsun?
Giymedim. Böyle giydim. Giyerim.
Sıcak ya.
Tamam, havalandırıyorum. Acaba bir küçük yıkayıp kurutsam mı diyorum. 30 değil ama. Soğuk suda. Var mı senin makinede soğuk su?
Vardır belki bakarım.
Ha.
Tamam.
Yani bir suya sokup çıkarayım.
O zaman kovaya sok çıkar. Ne makine lüzumsuz.
Ha doğru. Ha doğru. Öyle yapayım. Doğru diyor. Anne ben bu odaya taşınıyorum değil mi? Senin yatak odana.
Nasıl istiyorsan.
Nereye başka 5 tane oda mı var?
Tabii öyle.
Yani.
Salon salon o şeyler.
Ha. Yani oraya taşınıyorum. Orada düzenimi kuruyorum yani.
Tamam.
Maşallah. İştahınız var yani.
Var. Ama çok yemiyorum Aydın. Akşam o bir lokma bamya ye.
Evet. Evet. Az yiyorsun. Ama işte
Ama hiç kilo veremiyorum fazla.
hayatım yaş itibariyle ama o böyle bir patlıyor gibiydi vücudun. O hafif bir indi, hafif.
Çok hafif.
Çok hafif. Olsun, buna da şükür, yavaş yavaş.